Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game'e katılıyoruz. Üçüncü bölüm başlayalım o zaman. Şöyle Squid Game'e katıldık. Yine Eren'le. Ve hiç şampiyon olamadığımız için bir kere daha şampiyon olmamız için.
Ne?
Şampiyon olmak için geldik buraya. Bir dakika şampiyon.
Evet. En önde kim? Oy, en önde benim vallahi.
Sakın ölme. Bak seni artık geçtim. Geçeceğim. <laughs> Geçtim.
Ben kazandım.
İlk ben kazandım Eren.
Yalancı. İki mi?
Ya sen sonra.
Acaba abi bize kırmızı mı gelecek? Mavi.
Ben kırmızı istiyorum.
Mavi.
<laughs> Kırmızı istiyorum. Sen.
Kırmızı.
Hayır, ikisi de olur.
İkisi de.
Ama.
İkisi de. Bir de mor çıkıyormuş.
Ne? Ne diyor oğlum?
Ama mavi olmak biraz güzel. Çünkü geçebilirsin şey.
Ama kırmızı olmak da bayağı güzel.
Bak. Ben bu abim var ya, anasını bacısını.
Götünü mötünü si.
Oh ya bak be. Abi hiç kimse kalmamış, tek bir kalmış, o da salak. Sen, sen adam kalmış, onlar da mal zaten. Ve aha green light.
Hala green light gidebiliriz.
Hadi gidebiliriz.
Green light, red light. Green light, red light, green light, green red light, green light. Red light.
Aha gitti.
Ben gitmedim. Ben gitmedim Eren.
Kırmızı. Kırmızı.
<laughs>
on beş saniye içinde geleceksin, ben kırmızı.
Aga ben niye gitmedim ya?
Aa, kırmızı.
Ben niye o kadar kötü? Ya ben niye gitmiyorum ulan?
Bekleyeceğim, bekle orada.
Gardiyanlar beni götürmedi. Gardiyanlar beni bıraktı gitti. Hadi ben de kırmızı.
Ama gel, sen kırmızı. Al işaret, işaret ver.
Sen kırmızı mısın?
Dümdüz mü?
Dümdüz. Dümdüz.
Hayır abi bak biz öncekinde sağ sol taraftan gittik, sağ taraf.
Gel gidelim. Siktir o zaman.
Sağ taraf.
Gel şuradan gidelim. Gel gel. Sen neredesin?
Kırmızı bizi takip etmiyor.
Siktir et. Gel Eren. Biz buradan gideceğiz.
Abi gel onların yerini bulmamız lazım.
Gel Eren gel, burada bir şey olmaz. Gel buradan.
Ama biz az öncekini bulalım.
Eren gel, aşağı ineceğiz.
Aşağı mı? E tam bu taraftan iniyor.
Hı hı. Gel bak, bizim giriş burada ya.
Bekle beni, ben gelmedim.
Ben onların nerede olduklarını biliyorum.
Bekle abi, sen çok hızlısın. Hangi tarafa döndün? Sağ mı sol mu?
Dedim. Evet. iki üç dakika var daha. Hmm, bu ne ya? Bu ne oğlum? Bunu kırmızı sandım. Kırmızı sandım. Tabii ki.
Üst kata çıkalım. Bir tane üst kata çıkalım.
Gel bir tane daha üstüne çıkacağız. Gel. Bir dakika Eren. Ben şu kapıyı kontrol et. Ben dümdüz gidiyorum. Mavi mi diyecektim? Biz bununla izleyeceğiz kesinlikle bak.
Başa gidiyoruz şimdi. Gel.
Neredesin?
O tarafa. Biraz önce de burayı gördük.
Bu çocuklar saklanıyor işte. Onlar saklanıyor, biz de öyle. Siktir git ama bakar mısın, labirentten daha fazla uzun. Ha, döndük dolaştık aynı yere gidiyoruz ama. Oha! Eren bu ne? Bu şekil ne amına koyayım?
Hadi gel gel. Gel aşağı inelim. Gel aşağı inelim. Gel bu taraftan gidelim, sonra gidelim. Al hadi. İkiye mi?
Aa, adam biri öldürmüş.
Aa, o aşağıdan geldi adam.
Aşağıda birileri var. Mavi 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 koş koş.
Bu gördüm abi
Evet. Ben öldüreceğim.
Bakıyor.
Yok Eren, onu öldüremeyiz.
Adamların başlangıç, başlangıç noktasını buldun mu?
Bilmiyorum ki.
Ya lan bulmuşsun. Ya bu tarafta manyak.
Gel Eren, o bizim tarafımız. Ne? Altı kişi mi? Adam altı kişi öldürmüş.
Ama bize adam kalmadı.
Öldürmüş ki hepsini.
Hı.